35 yıllık bir hasretin sona ermesidir. Olay Bolu'da yaşandı.
Türkiye'de kaç milletvekili mazbatasını böyle aldı acaba? Sayısı çok olsa keşke. Çünkü alkışlayanlar Bolu Milletvekili Tanju Özcan için gönüllü çalışanlar. Milletvekilinin deyişiyle hep birlikte çalışıp tam 35 yıl sonra CHP'nin Bolu'dan bir milletvekili çıkarmasını sağladılar. Coşkulu ama gururlu topluluk adliyeden karşıdaki parka gittiler. Yolda Tanju Özcan mazbatasını verdi. Mazbata gitti. Nereye gitti? Parka giderken tebrikler kabul edildi. Hatıra fotoğrafları çekildi. Milletvekilinin elinde mazbatasıyla bu hatıra fotoğrafını çektirseydi iyi olurdu değil mi? Ama mazbata yok. Mazbata gitti.
Ben ne söylesem, ne yapsam hakkınızı ödeyemem. Hepiniz hakkınızı helal edin. Ben kimsenin adamı olmadım hiçbir devirde. Sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin adamı oldum. Sadece yapmam gereken işi yaptım, çalıştım. Başka işlere tevessül etmedim.
Ama mazbata hala ortada yoktu. Sonra mazbata değil, mazbatalar geldi. Tanju Özcan'a göre mazbatayı almayı sadece kendisi hak etmemişti. Bolu'lu bütün üyeler ve gönüllü ekibi de hak etmişti. Saklasınlar istiyordu.
Gelecek nesillere de bu mazbatayı aktarmasını istiyorum buna üyelerimizin. Çünkü desinler ki kendi gelecek nesillerine, bak 2011 seçimlerinde biz Bolu'dan milletvekili çıkartırken bunda benim de payım vardı. Bunu istiyorum.
Ben kimsenin adamı değilim, ben çalıştım.
Evet, bunun özellikle üzerinde durdum.
Kutluyoruz.
Mazbataların o verdiğinde meğerse görevliye vermiş arkadaşına ya da git fotokopilerini çektir diye kendisini destekleyen herkese birer mazbata verdi.
Fotokopi. Bu parti içi demokrasinin önemini gösteriyor. Yani ön seçim, milletvekili adayları ön seçimle belirlensin.
Evet, evet. Hı hı.
Örgütün tabanı belirlesin. Merkezden birileri bu oraya olmuyor artık. Tadı kaçtı bu işin.
Bolu Milletvekili Sayın Tanju Özcan. Buyurunuz.
Büyük Türk milleti önünde namusum ve şerefim üzerine and içerim. Arkadaşlar şunu herkes bilsin. Herkese söylüyorum. Size bakarak herkese söylüyorum. Türkiye'de Kürdistan diye bir bölge yok. Türkistan diye bir bölge de yok. Lazistan da yok, Arabistan da yok. Türkiye Cumhuriyeti'nde tek bir ülke var. O ülkenin adı Türkiye Cumhuriyeti Devleti, üniter bir devlet. Kurucusu da Mustafa Kemal Atatürk. Bunu da böyle bilin. PKK ile yapılan görüşmeler. Önce ne dedi Sayın Başbakan? Meydan meydan dolaştı. PKK ile görüşen şerefsizdir dedi, namerttir dedi. Arkasından ne oldu? PKK ile Sayın Başbakan'ın özel temsilcisi arasıyla doğrudan görüştüğü ortaya çıktı. Diyor ki biz terörle müzakere eden değil, terörle mücadele eden hükümet istiyoruz. Halkımız ha burada teröristlerin törenle karşılandığı fotoğrafları görmek istemiyor. Tıpkı terör örgütü liderinin yakalanıp Türk bayrağı altında boynunu büküp elleri kelepçeli şekilde çekilmiş fotoğrafını görmek istiyor.
İlk tepki Oslo görüşmeleri için suç duyurusunda bulunan CHP Bolu Milletvekili Tanju Özcan'dan geldi.
Başbakan da grup toplantısında evet dedi, özel temsilcim olarak Hakan Fidan'ı ben gönderdim dedi. PKK ile pazarlık etmek devlet görevlileri açısından suçsa ki savcılık bunu böyle değerlendirdiği için soruşturma başlatıyor. Bu talimatı veren Sayın Başbakan'ın da bu suça azmettirdiği bana göre net bir biçimde ortaya çıkıyor.
Ana muhalefet ise Fransa'nın adımına karşılık meclise bir kanun teklifi sundu. CHP Bolu Milletvekili Tanju Özcan, Fransa'nın Cezayir'de yaptıklarının soykırım sayılarak inkar edenlerin cezalandırılmasını istedi.
Böyle bir teklif kimden gelirse gelsin, vicdan sahibi bir milletvekili olarak vicdani red düzenlemesinin her zaman karşısında olacağımı kamuoyuna ilan ediyorum.
Kritik oylamaya saatler kala Ankara'da Sarkozy'ye tepki, Fransız parlamentosuna sağduyu çağrıları yükseldi. CHP'li bir vekil, yasa çıkarsa ilk çiğneyen ben olacağım sözü verdi.
Sarkozy'nin Ermeni oyununun oylamasına bir kala sabır taştı.
Fransa parlamentosunun önüne gideceğim. Kağıt parçası olarak gördüğüm bu sözde yasayı yırtacağım ve ben bu yasayı tanımıyorum diyeceğim. Hadi bana gereğini yapın Fransa devleti olarak gücünüz varsa. Bu özel güvenlik görevlilerinin, özellikle kamuda çalışanların diğer taşeron işçilerden daha fazla zorlukları ve sıkıntıları var. Tabii kamuda çalışanlar aynı zamanda taşeron işçisi.
Bütün taşeron işçilerinin karşılaştığı bir sorunla karşılaşıyorlar. Bu şirketlerin kaç tanesi faal bir incelediniz mi? Büyük bir kısmı ihale yasaklısı haline geliyor. Yani bir sene alıyorsunuz bir üniversitenin güvenlik ihalesini, son ay ya primlerini yatırmıyorsunuz ya maaşını ödemiyorsunuz bu arkadaşlarımızın. Ondan sonra da ne oluyor? İhale yasaklısı haline geliyorsunuz. Bizim anlayışımıza göre en azından yardımın karşılıksız olması lazım. Göstere göstere insanlara kömür yardımı yapılıyor. Bütün komşular görsün diye. Bazen o insanlara Kur'an-ı Kerim uzatılıp üzerine yemin etmeleri şartı getiriliyor. Oy alabilmek için. Ya sen Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak kendi yoksuluna baktın, kendi fakirine, muhtacına sahip çıktın da başka ülkenin vatandaşlarına başka bir kaynak ayırmadan o yoksul insanın ekmeğinden bir parça daha vermeyi nasıl içinize sindiriyorsunuz? Öncelikle şuna çok şaşırdığımı ifade etmeliyim. Efendim biz iktidara geldiğimizde 358 milyar lira yardım yapılıyordu. Şimdi bu 10.2 milyon liraya, yani trilyon liraya çıktı. Nereden nereye demesini yadırgıyorum. Hani başbakan üslubuyla. Bizim oradan bakıldığında egemenlik kayıtsız şartsız milletindir yazıyor. Altında da Mustafa Kemal Atatürk'ün imzası var. Öyle zannediyorum ki sizin oradan bakıldığında egemenlik kayıtsız şartsız bana aittir. İmza olarak da Recep Tayyip Erdoğan ismi yazıyor. Bu kol kimin kolu? Bu kol dünyanın en zengin başbakanının kolu. Ben koldaki saate dikkat çekmek istiyorum. Bu saatin değeri anlayanlar diyor ki 700 bin dolar. Başbakanımız kaç yıldır milletvekili arkadaşlar? Başbakanımız yaklaşık 11 yıldan bu yana milletvekili. Arkadaşlar 11 yıl boyunca milletvekili maaşlarının hepsini ayakkabı kutusuna doldurun hiç harcamadan gene de 700 bin dolarlık bir saat almaya yetmiyor. Bu saat helal parayla alınmış bir saat midir? Haram parayla alınmış bir saat midir? Ben adam gibi adamım. Bu konuda da bir tereddütüm yok. Benim adamlığımı tartışacak adam bu parlamentoda hele hele şu sol tarafta hiç yok. Ne demek bu? Dosyalarınızı tek tek getiririm. Sen mert bir adamsan, sözünün arkasındaysan buradan tehdit savurma. Hangimizin hangi konuda dosyası varsa çıkıp getir. Getirmezsen bunu namersin. Bakın benim dosyam var. Ne dosyam var biliyor musunuz? Geride'deki deri işçilerine sahip çıkmaktan dolayı hakkımda düzenlenmiş fezleke var. Dokunulmazlığımın kaldırılması için iki sefer meclis başkanına dilekçe verdim. Getirin benim dosyamı. Yargılanmak istiyorum. Ben başbakanın oğlu gibi kaçan adam olarak tarihe geçmek istemiyorum. Yargılasın beni bağımsız yargı. Parlamentodaki iktidar partisi grubuyla parlamentonun en küçük grubu el ele vermişler. Bir haftadır aynı şarkıyı söylüyorlar. AKP milletvekilleri. Sizlere ben şunu söylemek istiyorum.
Arkadaşlar, gözlerinizi kapıyorsunuz belli konulara. İstiyorsunuz ki bizim de belli şeylere gözlerimizi kapatmamızı, görmememizi, sesimizi çıkartmamamızı ve duymamazlıktan gelmemizi istiyorsunuz. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekiliyim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekiliyim.
Sayın milletvekilleri lütfen.
Kusura bakmayın, burada yapılan anayasa ihlalini ben görmemezlikten gelemem bir hukukçu olarak. Oslo'daki müzakereleri, İmralı'daki müzakereleri ve bunun sonucu olarak bu yasanın buraya getirildiğini görmemezlikten gelemem. Bunu benden beklemeyin. Bu yasanın KCK'nın talebi olarak buraya geldiğini görmemezlikten gelemem. Sizler de görmemezlikten gelmeyin. Siz kimin vagonu oldunuz AKP grubu olarak? Kimin vagonu oldunuz? BDP'nin vagonu mu oldunuz, PKK'nın vagonu mu oldunuz? Kimin vagonu oldunuz soruyorum. Bu soruyu kendinize sormanızı da bekliyorum. Hiç kimse kusura bakmasın, terör örgütünün gölgesinde siyaset yapan milletvekillerinden ve 3 tane dönekten siyasi olarak solculuk dersi alacak değilim. Keşke şu Abdullah Öcalan'ın itibarını düşündüğünüzün yarısı kadar öğretmenin itibarını düşünseydiniz, bugün öğretmenler bulundukları noktadan çok daha iyi bir noktada olurlardı. Ya bu sorun nasıl çözülür? Her yıl 70 bin öğretmen ünvanlı mezun veriyoruz. 70 bin. En fazla 30 bin ne atıyorsunuz? 40 bin artıyor bu sayı. Bu şartlarda başka da bir çözüm öneriniz yok. Bu şartlarda bu nasıl olacak? Ama bu 1000 odalı sarayı nasıl yapıyorsunuz? Bu Sayın Cumhurbaşkanı'na son model bu uçağı nasıl alıyorsunuz? Bakın değerli hocamız az önce bana bir bilgi verdi. Dedi ki sadece şu kaçak saray olarak nitelendirilen Sayın Cumhurbaşkanı'nın şu anda ikamet ettiği sarayın yapım masrafıyla siz 71 bin öğretmeni atayıp bir yıllık maaşlarını verebiliyorsunuz. Ama siz bunu tercih etmiyorsunuz. Siz oradaki insanlara hazinenin imkanları yetersiz, devletin imkanları yetersiz, ne yapalım kardeşim diyorsunuz. Ama müsrif olma noktasında maalesef diktatörlerle yarışıyorsunuz. Bu iktidar hiçbir zaman emekliden yana olmadı. Her zaman yemi sizden yedi, oyu sizden aldı ama yumurtayı zengine yumurtladı. Bunlar zengin yanlısı hükümet. Lütfen emekliler olarak kimlere oy verdiğinizi, kimleri 3 dönemdir iktidara getirdiğinize bir bakın. Kimler emeklinin hali ne olacak diye soruyor, kimler de buna karşılık oturduğu yerden gülerek cevap veriyor. Bakanlar bunları dinlemiyor bile. Tabii bu arada hala Sayın Bakanlar konuşma ile ilgili değil. Sayın Başkanım lütfen bir ikaz eder misiniz? Türkiye'nin çok önemli bir kitlesinin ekonomik durumu ile ilgili konuşuyoruz. Bakanlar hala sıkılmadan başka meselelerle konuşmaya çalışıyorlar. Lütfen. Ayıptır ya, yazıktır. Lütfen. Şunu bari dinleyin.
Orman ve Su İşleri Bakanımız su işlerinden ne kadar anlıyor tartışılır. Ama tartışılmayacak bir şey var. Orman Bakanımız orman işlerinden hiç anlamıyor. Bolu'ya, Kastamonu'ya, herhangi bir orman köyüne gidelim. Orman köylülerini toplayalım. Diyelim ki sizin sorununuz var mı? Eğer Allah razı olsun hiçbir sorunumuz yok, hükümetimizin yaptığı uygulamalardan memnunuz, verdiği paradan memnunuz diyorlarsa işte ben milletvekili mazbatasını yırtıp sine-i millete dönmeye hazırım. Ama tersini söylerlerse Sayın Başbakan, Sayın Bakanı o koltuktan indirecek mi? Bunu da gerçekten merak ediyorum. Beyaz et sektörünün yaklaşık %30'unu Bolu karşılıyor dedim. Yaklaşık 6.000 tane ruhsatsız kümes var. 300 de ruhsatlı kümes var Bolu'da. Şimdi siz bu 6.000 tane kümesi ruhsatlandırmaya kalkarsanız veya ruhsatsız diye bunları kapatmaya, mühürlemeye kalkarsanız neler olur biliyor musunuz? Bolu'daki binlerce insan mağdur olur. Sefil olur bu insanlar. Köylü patatesten elde edeceği gelire güvenerek oğlunu evlendirdi veya bir borç yükü altına girdi. Yarın herhangi bir köylünün evine haciz gelirse, icra memuru o köylünün evinden mal kaldırırsa, siz Gıda Tarım Hayvancılık Bakanı olarak başınızı yastığa huzurla koyabilecek misiniz? Türkiye Cumhuriyeti'nin Gıda Tarım Hayvancılık Bakanı olarak neden Taşkesti'yi ve Taşkestileri cezalandırıyorsunuz? Niçin Taşkesti'nin çoktan hak ettiği fındık destekleme kapsamına girme ve destek alma hakkını Taşkestilere vermiyorsunuz? Sayın Başbakan, Rize'nin Güneysu ilçesinden, bunu biliyoruz. Rize'nin Güneysu ilçesinin nüfusu yaklaşık 12 bin. Benim seçim bölgem olan Bolu'nun Mengen ilçesinin nüfusu 15.500. Sağlık Bakanlığı bir süre önce bir karar aldı. Bazı hastanelerin statüsünü değiştiriyor. Nüfusu 20 binden az olan ilçelerin, hastanelerin E1 olan statüsünü E2 olarak değiştireceğim dedi. Ve bunu uygulamaya da koydu. Sonra bazı ilçelerin nüfusu çok küçük olmasına rağmen onlara tekrar eski statüsünü verdi. Sayın Bakan'a burada anlattım. 6-7 bin imzalı dilekçeyi verdim. Sayın Bakan bana dedi ki, kusura bakmayın ama dedi, orası dedi Sayın Başbakan'ın doğduğu yer dedi. Hiç kimse kusura bakmasın ama Bolu'nun Mengen ilçesi de benim doğduğum yer. Buna göre yapılıyorsa, buna göre yapılıyorsa, buna göre yapılıyorsa bu işlemler, Mengen'in eski devlet hastanesinin eski statüsünü vereceksiniz. Kantar sebebiyle yeni çağda yoldan geçen her araç durduruluyor ve her araç için ayrı uygulama yapılıyor. Hatta yeni çağının içindeki bazı araçlar günde 15 sefer, 15 sefer kantara sokuluyor. Bir de Ulaştırma Bakanlığı Müsteşarı Yeniçağa halkına söz vermişti. Türkiye genelinde 400 kantarı aynı anda devreye sokacağız. Bundan dolayı kimse mağdur olmayacak sözü vermişti. Ancak Sayın Müsteşar bu sözünü yerine getirmedi. Boluspor son birkaç sezondur PTT 1. Liginde mücadele veriyor.
Bolu bir futbol kenti. Ama imkanları sınırlı, nüfusu az, sanayi yok denecek kadar az. Ama buna karşın vefakar Bolulular Bolu Spor'u kentin tek takımını ayakta tutmak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Bolu Spor'un başkan ve yöneticileri ceplerinden trilyonlarca lira harcıyor. Bolu'daki yoksul vatandaşımız evinin ve çoluk çocuğun iaşesini bir tarafa bırakıyor, bilet alıp Bolu Spor maçlarına gidiyor. Ben burada son olarak şunları söylüyorum. Sezonun bitmesine 8 hafta kaldı sayın milletvekilleri. Bolu Spor'un yıllarca hakkı yendi. Bolu'ya sahip çıkan olmadı. Ancak şunu bilin. Ben milletvekili seçildiğim gün burada şunu söylemiştim. Bolu'ya sahip çıkacağım demiştim. Artık Bolu'nun sahibi var demiştim. O anlamda bugüne kadar Bolu Spor'un hakkını yiyenlere şunu söylüyorum. Bolu Spor'un hakkını yemek artık o kadar ucuz değil. Bolu Spor'un hakkını ben milletvekili olduğum sürece burada sizlere ve federasyon yetkililerine yedirmeyeceğimi ifade ediyorum. Gerede'deki işçi ayaklanması, deri işçisi ayaklanması neden çıkmıştı biliyor musunuz? Günlük yevmiyenin 35 liradan 36 liraya çıkartılması meselesinden, 1 lira yüzünden. O 1 lira meselesi var ya, bardağı taşıran son damlaydı. O tabaklar var ya, Gerede'deki o tabaklar. Bu tabaklar Gerede'deki işçiyi yıllardır sömürüyor. Öyle bir siyasal güçleri var ki, sizin içinizde öyle bir palazlanmışlar ki, benim burada konuşmamdan sonra Çalışma Bakanı bölgeye müfettiş göndermek zorunda kaldı. 21 müfettiş. 21 müfettiş oraya gitti, olağanüstü bir durum var diye ve 21 müfettiş bir hafta sonra bakanın emriyle hızlı bir şekilde geriye çekildi. Çünkü orada işçileri köle düzeninde çalıştırmayı alışkanlık haline getirmiş olan bu tabaklar siyasal güçlerini de kullanarak sizin içinizdeki en yetkili insanlara da ulaşarak bu müfettişlerin derhal geri çekilmesi konusunda olağanüstü bir çaba gösterdiler. Ve bunun sonucunda da muvaffak oldular. Olan gene garibim işçi oldu. Olan gene garibim işçi oldu. 3500 işçi var. Resmi kayıtlarda 1039 görünüyor. 2500 tanesi sigortasız. Kardeşim. Devam etme, yanlış yapıyorsun. İnsanlar içeride. İnsanlar içeride. İnsanlar içerideyken ne yapıyorsun ya? Böyle var mı?
Efendim hep burada anlatıyorum. AKP döneminde gerçekten Bolu geriye doğru gitti diyorum. İsterseniz küçük bir il olarak Bolu'nun hızlı bir fotoğrafını sizlerle birlikte çekelim. Bolu'nun Gerede ilçesi. AKP'ye son dönemde %85 oranında oy verdi. Ancak Geredeliler karşılığını hizmet olarak almadı. Gerede bu oyun karşılığını cop ve biber gazı olarak aldı. Dört Divan yine %85 oranında oy aldığı bir ilçe AKP'nin. Patatesi yasakladınız burada. Dört Divan'ı susuz bıraktınız. Mahkeme kararına rağmen Dört Divan'ın orman işletmesini bile açmadınız. Yeniçağa ilçemiz yol üzerinde %75 civarında oy aldınız. Ancak Yeniçağ'ın nakliyesini ihmal ettiniz. Yeniçağlıların bir torf geliri vardı. Buradan gelir elde etmemesi için de hemen hemen yapılabilecek her şeyi yaptınız. Mengen, Zonguldak yolu üzerindeki ilçemiz %60 oranında oy aldınız. Eskiden Mengen'in aşçısı vardı. Şimdi Mengen'in geçim sıkıntısı çeken emekli aşçısı kaldı. Mengen'in eskiden hastanesi vardı. Şimdi sadece tabelası kaldı. Seben ilçemiz %70 oranında oy aldınız. Eskiden Seben'in elması vardı. Şimdi elması dalında kalan elma ağaçları kaldı. Eskiden Seben'in deresi vardı. Şimdi sadece yandaşların HES'leri var. Kıbrısçık %60 oranında oy aldınız Kıbrısçık'tan. Eskiden Kıbrısçık diye bir ilçe vardı. Şimdi geriye Kıbrısçık diye bir köy kaldı sadece AKP döneminde. Eskiden Kıbrısçık'ta yaşayan insanlar vardı. Şimdi sadece işsiz güçsüz emekli geçim sağlamaya çalışan vatandaşlarımız kaldı. Mudurnu ilçemiz %65 oranında oy aldınız Mudurnu'dan. Ancak Mudurnu cezalı, sakıncalı piyade. Çünkü belediyeyi size vermedi. Belediyeyi vermedi diye siz artık Mudurnu'da cami onarımlarına bile para aktarmaz oldunuz. Göynük %70 oranında oy aldınız. Eskiden virajda bir yolu vardı. Şimdi Göynük'ün yolu dahi yok. Göynük'le Bolu arasında patates tarlasından gidiyorsunuz. Allah Ericek ailesinden razı olsun. Onlar olmasa zaten AKP hükümeti Göynük'ü unutmuştu. Şunu herkes bundan sonra bilsin. Bolu bundan sonra sahipsiz değildir.